Türk milleti çalışkandır. Türk milleti zekidir.
Kurtuluşa doğru. Yıl 1918. Tüm savaşları bitireceğine inanılan Birinci Dünya Savaşı büyük bir yıkımla bitmiş, Almanya, Osmanlı, Avusturya Macaristan ve Bulgaristan'ın oluşturduğu ittifak bloğu savaşın bileği bükülen tarafı olmuştu. İtilaf devletleri yenilenlerle önce ateşkes antlaşmaları yapmaya başlamışlar, ardından mağlup olanların önüne nihai bölüşmenin olduğu barış antlaşmalarını koymuşlardı. Birinci Dünya Savaşı'nın yenilmiş olmasına rağmen pes etmeyen, direnmeye devam eden ve önüne konulan barış koşullarını elinin tersiyle iten tek bir milleti vardı. Türk Genelkurmayı, ordusu ve halkı, Birinci Dünya Savaşı'nın gözde komutanlarından Mustafa Kemal Paşa eliyle yeniden organize olup Türk Kurtuluş Savaşı'nı başlatmışlardı. Anadolu'nun batı, doğu ve güneyinde farklı güçlere karşı mücadele eden Türk ordusunun en zor sınavlarından birisi Anadolu'nun batısında Yunanlarla yaptığı muharebelerdi. İngilizler çıkarlarını korumak ve Sevr Antlaşması'nı Türklere kabul ettirmek için Yunan ordusunu Anadolu'nun içlerine dek soktu. Yunan ordusunun işgali sırasında 1921 yılı boyunca İnönü Muharebeleri ve Eskişehir-Kütahya Muharebeleri yapıldı. Zor koşullar altında savaşan Türk ordusu ve Kuvayi Milliye grupları eleştirilere, olumsuzluklara ve yer yer alınan mağlubiyetlere rağmen mücadeleye devam etmekte kararlıydı. Yunan ordusu, Ankara hükümetinin milli mukavemetini kırmak için 1921 güzüne doğru büyük bir taarruza Ankara'ya girip işi kökünden halletmek istedi. Kurtuluş Savaşı'nın dönüm noktalarının yaşandığı o dönemlerde Mustafa Kemal Paşa meclisin de ısrarıyla başkomutanlığın üzerine alarak Türk ordusunun başına geçti. Yunanların tüm gücüyle yapacağı saldırıda orduyu bizzat yönetecek olan oydu. Paşa, Sakarya Nehri'nin doğusuna çektiği güçleriyle Türk milletinin kaderini belirleyecek savunma savaşı için imkan dahilinde tüm hazırlığını yaptı. Bu savunma ve burada yapılacak muharebe hem Ankara hükümetinin hem Mustafa Kemal Paşa ve etrafında toplananların hem de halkın kaderini belirleyecekti. Savunmanın ardı direnişin merkezi Ankara'ydı. Ankara düşerse direniş kırılabilir, Ankara düşerse ordu dağılabilir, Ankara düşerse bir milletin tarihi bambaşka yazılabilirdi. Elbette her ihtimale karşı Genelkurmay'ın yedek planları mevcuttu. Ama Ankara'nın düşmesi, Türk Kurtuluş Mücadelesini bugün bilemeyeceğimiz bambaşka bir çehreye büründürecekti.
22 Ağustos 1921'de Yunan saldırısıyla başlayıp 13 Eylül'de sona eren muharebede galip gelen taraf Türkler oldu. Bu zafer Kurtuluş Savaşı'nın kırılma anı, pek çok tarihçiye göre de savaşın en önemli muharebesiydi. Türk zaferiyle beraber tüm dengeler değişti. Bundan böyle Yunanlar savunacak, Türkler saldıracaktı. Ve bu zafer gösterdi ki Anadolu'nun geleceğini İtilaf devletleri değil, Anadolu'nun sahibi Türkler şekillendirecekti. Sakarya'daki yenilgiyle elindeki askerlerin üçte birini yitirerek saldırı gücünü tamamen kaybeden Yunanlar, Küçük Asya Ordusu Komutanı Anastasios Populas emrinde Eskişehir'e çekilmeye karar verdi. Mustafa Kemal Paşa, Sakarya Muharebesi'nde dökülen kan kurumadan sıcağı sıcağına bir takip ve taarruz harekatı yapmayı planladı. Amaç düşmanın sadece 4 tümenle savunduğu Afyon'u 2. Kolordu ve 5. Süvari Kolordusu'yla alıp düşmanın İzmir'le olan bağlantısını kesmekti. Bu girişimi son anda sezen Populas tümenlerini güneye kaydırınca 30 Eylül 8 Ekim 1921 tarihleri arasında Güzelim Dağı Muharebesi yapıldı. Bu muharebeyle Yunan güçleri gafil avlanmaktan son anda kurtulduğu gibi cepheyi Afyon'a kadar kaydırmaları gerektiğini anladılar. Belli ki Türkler Afyon üzerinden saldıracaklardı. Sakarya'da savaşıp yorulmasına rağmen son bir gayretle saldırıya geçen Türk ordusu saldırı istikametini gizleme eğiliminde değildi. Zaten kağıt üstünde en mantıklı yer burası gibi gözükmekteydi. Marmara'dan Akdeniz'e kadar uzanan pek çok dağ silsilesi vardı. Bu dağ örgüsü arasında sahile ulaşan iki açıklık Eskişehir ve Afyon'du. Bu şehirler önemli kavşaklardı ve her iki ordu da demiryollarından çok fazla uzaklaşamadığı için doğu-batı yönlü sevk noktaları belliydi. Ankara-Eskişehir demiryolu ikmal için elverişli olmadığından Türk ordusunun tek atar damarı Konya-Afyon demiryoluydu. Ayrıca İzmir'e ulaşan en kestirme yolda Afyon olduğuna göre Türklerin bu istikametten saldırması en olası olan senaryoydu. Kesin olmayan şey Türklerin Afyon'un tam olarak neresinden saldıracağıydı. Güzelim Dağı Muharebesi'nden sonra her iki tarafta güçlerini yeniden toplaması gerektiğini anladı. Yunan ve Türk güçleri iki yorgun boksör gibi köşelerine çekilirken generaller ise kağıt kalemi çıkarıp durum değerlendirmesi yapmaya başladılar. Bu durum değerlendirmesi ve yenilenme süreci 11 ay kadar sürecekti. Videonun bu kısmında araya girerek sizlere bir kripto para platformu olan Currency.com'dan bahsetmek istiyoruz. Biliyorsunuz ki dünya ekonomik sistemi içinde kripto varlıkların önemi giderek artmakta ve pek çok kişi hem birikim yapmak için hem de yan gelir elde etmek için kripto platformlarına başvurmakta. Currency.com'da birikim yapabileceğiniz ya da yan gelir elde edebileceğiniz güvenli kripto platformlarından birisi. Currency.com, itibari para birimleri ve kripto para birimleri aracılığıyla tokenize hisse senetleri alabileceğiniz ilk güvenli kripto platformlarından birisidir.
2000'den fazla tokenize edilmiş varlığın bulunduğu bu kripto platforma doğrudan mobil uygulamadan ya da web sitesinden ulaşıp işleme başlayabilirsiniz. Starbucks, Tesla, Coca-Cola, Nike, Apple ve daha pek çok dünya devinin tokenize edilmiş hisselerinin yanı sıra Bitcoin, Ethereum, Ripple gibi pek çok kripto para birimine de yatırım yapabilirsiniz. Örneğin Tesla hissesi 707 dolarsa Currency.com kripto platformundaki tokenize edilmiş Tesla hissesi de onunla aynı fiyat olacaktır. Aynı zamanda Currency.com kripto platformunda kaldıraçlı işlemler yapabilir ve ödüllü yarışmalara katılabilirsiniz. Kripto varlık dünyasına yeni giren ve bu konuda çekinceleri olan biriyseniz, Currency.com kripto platformu bu konuda da size yardımcı olabilir. Bu kripto platform size gerçek hesapla aynı işlevselliğe sahip bir demo hesabı sunuyor. Demo hesap sayesinde nasıl işlem yapabileceğinizi öğrenebilir ve tecrübe edilmiş bir şekilde daha güvenli işlem yapma kabiliyetine ulaşabilirsiniz. Açıklamadaki linke tıklayarak kripto para platformu Currency.com'a kaydolun, en az 20 dolar yatırın, en az bir kaldıraçlı işlem yapın ve tokenize edilmiş 50 dolarlık hoş geldin bonusu alın. Kripto platform Currency.com'a ulaşabileceğiniz ilgili link ve bilgiler için açıklamayı kontrol etmeyi unutmayınız. Her iki tarafa da kısaca tek tek bakalım. Sakarya Muharebesi az önce de söylediğimiz gibi Kurtuluş Savaşı'nın en can alıcı noktasıydı ve bunu bilen İtilaf devletleri bu muharebenin sonucuna göre yeniden konum alacaklardı. Zaferin Türklerde kalması üzerine İtilaf devletleri ayrı ayrı Türklerle masaya oturmaları gerektiğini anladılar. Sakarya'nın hemen sonrasında zafer diplomatik başarılarla taçlandırıldı. Sovyetlerin aracı olmasıyla Sovyet Cumhuriyetleri Azerbaycan, Gürcistan ve Ermenistan ile 13 Ekim 1921'de Kars Antlaşması imzalandı. Hemen ardından 20 Ekim 1921'de Fransızlarla Ankara Antlaşması yapılarak güney sınırı çizildi. İngilizlerle esir değişim antlaşması yapıldı. İtalyanlar ise Anadolu'yu tamamen terk etti. Bunlara benzer pek çok diplomatik başarı kazanan Türk tarafı zaferle beraber büyük bir psikolojik üstünlük de elde etmişti. Sakarya'ya kadar her şey sallantıda ve tehlikedeyken bu galibiyetle toplumun zafer inancı artmış, hatta İstanbul hükümeti milletin temsilcisinin Ankara olduğunu kabullenmişti. Sakarya kafalardaki soru işaretlerinin çoğunu silmiş, Türkleri tüm fikir ayrılıklarına rağmen tek bir hedefte birleştirmişti. Askeri, diplomatik ve psikolojik üstünlük kısmı tamamdı ama her şey daha tam bitmemişti. Mustafa Kemal Paşa yola çıkarken ya hep ya hiç politikasını benimsemişti. Düşmana hiçbir pazarlık unsuru bırakmaksızın Anadolu'yu temizlemeye niyetliydi ve bu yüzden Yunan'ı tamamen ezip geçmek gerekliliğinin farkındaydı. Düşmanı ezip geçmenin yolu da ordudan geçmekteydi.
Gazi unvanı alan ve maraşallik rütbesine çıkarılan paşa, orduyu hummalı bir hazırlık sürecine soktu. Yeni birlikler kuruldu, kolordu düzenine geçilip birlikler iki adet ordu çatısında toplandı. Boşa çıkan güney ve doğu cephelerinden alaylar batı cephesine aktarıldı. Tekalifi milli emirlerince halktan alınanlarla ordu donatılmaya çalışıldı. Sovyetlerden gelen yardımla, İtalyanlardan ve Fransızlardan kıt kanaat parayla alınan silahlarla birlikler teçhiz edilmeye çalışıldı. Bu hazırlıklar zannedildiği ölçüde büyük değildi. Çünkü imparatorluk yıllardır savaşta olduğundan eğitimli kadrolarını, insan gücünü, parasını, kaynaklarını, ruhunu, sabrını, neyi var neyi yok her şeyini tüketmişti. Taarruz için yapılanlar artık kemikten et sıyırma seviyesine gelmiş, zorluklar baş edilemez raddeye ulaşmıştı. Olumsuzluklara ve zorluklara rağmen Türk ordusunun son bir atımlık daha baruta ihtiyacı vardı. İşlerin diplomatik, lojistik destek, cephe hattı gibi boyutlarının yanında meclis boyutu da vardı. Genel saldırının 1922'ye ertelenmesi ve barış görüşmelerinin kabul edilmeyişi meclis içi muhalefeti harlıyor, Mustafa Kemal Paşa'nın başkomutanlık yetkilerini üçer ay arayla uzatması muhalefeti sinirlendiriyordu. Bunların yanında yer yer halkın milli mücadeleye destekte ayak diremesi, otoritenin kurulamadığı yerlerde çıkan isyanlar da vardı. İşlerin kah iyiye kah kötüye gittiği bu hal içerisinde öyle ya da böyle ordu son yumruğunu indirebilmek için didinip duruyordu. Yunan tarafına bakacak olursak Sakarya sonrası ortalık tamamen karışmıştı. Yenilgi ordunun saldırı gücünü tamamen yok etmiş, boşalan kadroları doldurmak neredeyse imkansız hale gelmişti. Üstüne üstlük Yunan ordusunun tutmaya çalıştığı hat kapasitesine göre çok uzundu. Ya büyük çaplı bir şekilde ikmal edilmeliydiler ya da daha gerilere çekilip savunma hattını kısaltmalıydılar. Ama iş buraya gelinceye kadar halledilecek daha çok mesele vardı. Orduya siyaset girmişti. Kralcılar ve Cumhuriyetçi Venizelosçular siyasi anlamda karşı karşıya gelmiş, ordudaki subaylar siyasi parti tutacak seviyeye dek düşmüştü. Anadolu'daki ordu subaylarının çoğu kral karşıtıydı ve terhis olmayı bekliyorlardı. Terhis olma, Anadolu'yu boşaltma söylentisi asker arasında dalga dalga yayıldı. Asker yurduna dönmek istiyordu. Atina hükümeti ise iç baskıyla meşguldü. Meclisteki fikir ayrılıkları derinleşiyor, çekilme planının üzerinde tartışmalar sürüyordu. Anadolu Rumlarının durumu ne olacak? Türkler intikam alacak mı? Savaşa devam mı edilecek? Masaya oturmalı mı sorularının cevapları aranıyordu. Pek çok kişi çekilmenin zorunlu olduğunu biliyor, boylarından büyük işlere kalktıklarını iddia ediyor ama kimse çekilme sorumluluğunun altına girmek istemiyordu. Üstüne yenilgi sonrası İtilaf devletleri hepten desteklerini çekmişlerdi. İtilaf desteği ve parası olmaksızın orduyu tekrar donatmanın imkanı yoktu. Ki zaten şu durumda bile orduya para yetiştiremedikleri için ekonomik olarak dipteydiler.
Başbakan Dimitrios Gunaris, çareyi Avrupa'ya geziler yapıp İngilizlerden yardım ummakta buldu. Anadolu'ya onları İngilizler sokmuştu ve çözümü yine onlar bulmalıydı. Gunaris, İngiliz Başbakan Lloyd George ve Dışişleri Bakanı Lord Curzon ile yaptığı görüşmelerden istediğini alamadı. Görünüşe göre Yunanlar, Türklerle arkalarında destek olmadan savaşacaklardı. Kısa süre sonra büyüyen kriz neticesinde Mayıs 1922'de Gunaris hükümeti düştü ve yerine bir koalisyon hükümeti kuruldu. Yunan siyasiler tutunacak bir dal ararken adeta orduyu unutmuş, ne yapacakları konusunda büyük bir çıkmaza girmişlerdi. Hükümetin istifasından hemen sonra General Populas da siyasi sebeplerle istifa etti. Yerine pek çok generale göre daha az liyakat sahibi Georgios Hacıanestis getirildi. Yeni ve eski komutan arasında iki temel fark vardı. Populas, Eskişehir-Afyon hattını tahkim ettirip savunmayı buradan kurma taraftarı iken, Hacı Anestis daha geride ve kısa bir savunma hattı düşünüyordu. Fakat Haziran 1922'de göreve gelen general, teftiş sonrası Populas'ın İngiliz subaylardan yardım alarak oluşturduğu hattı sağlam gördü. Arka kısımlara direnç noktaları kurup bu şekilde savunma yapmaya karar verdi. Hattı geriye çekmeyişteki asıl sebeplerden biri Bursa'ydı. Yunanlar bu şehrin psikolojik değerini bildikleri için barış masasında tıpkı İzmir gibi koz olarak kullanmak niyetindeydiler. Hacı Anesti'nin asıl acil durum planı ise İstanbul'du. General Mustafa Kemal Paşa Yunanların Anadolu'da olduğu hiçbir plana razı gelmediğinden onu dize getirmek için İstanbul'u almayı düşündü. Ona göre burası düşerse Türkler barışa mecbur olacaktı. İstanbul, İtilaf devletlerince kontrol edilmekteydi. Ama Hacı Anesti gerekirse burayı zorla alacaktı. Başka çıkış yolu olmadığını biliyordu. Türklerle karşı karşıya gelmeden barışı kapmanın tek yolu buydu. Yunan komutan, Trakya'da oluşturduğu 4. Kolordu'yu çok büyük bir hata yaparak Anadolu'dan takviye etti. Neredeyse iki tümen edecek kadar alayı Trakya'ya çıkardı. İtilaf devletlerini karşısına alırcasına tarafsız bölgeye doğru ilerleyip 27 Temmuz'da barış görüşmelerinin hazırlanması için şehri alacağını bildirdi. Durum üzerine İtalyan, Fransız ve İngilizlerden oluşan İtilaf kuvveti teyakkuza geçti. Fransa ve İtalya şiddetle duruma karşı çıkıp Yunanlara geri çekilmesini söyleyince, kendi müttefiklerine saldırmaya korkan Yunan kolordusu dişini gösterse de hedefine bir ısırık atamadı. Panikleyen Yunanlar son bir ihtimal 30 Temmuz'da İonya Devleti'ni kurduklarını ilan ettiler. Onların panikle yaptıkları bu hamlelerin nedeni yakında Türklerin saldırıya geçecek olmalarıydı. İonya Devleti ölü doğmuştu. Çünkü İtilaf devletleri buna da şiddetle karşıydı. Buraların tasarrufunu İtilaf devletleri ve Türkler arasındaki görüşmelerin belirleyeceğini belirttiler. Anlaşılacağı üzere İtilaf devletleri Yunanları piyon olarak görüyor, asıl muhatap olarak kendilerini ortaya çıkarıyorlardı. Bundandır ki 18 Ağustos'ta Venedik'te bir barış görüşmesi yapmak istediklerini duyurdular.
Fakat iş işten çoktan geçmiş, düşmanı yurttan atmadan ne Yunan'ı ne İtilaf devletlerini muhatap alacak olan Mustafa Kemal Paşa çoktan atını atlamıştı. Kurdun intikamı. Tarafların ordu dizilişleri ve bu birliklerin komutanları ekrandaki gibiydi. Coğrafya, olanaklar ve Türk ordusunun gücü bu denli uzun bir hattı kıskaca almaya yetmeyeceği için Genelkurmay Karargahı ve Başkomutanlık cepheyi bir yerinden yarma suretiyle işi bitirmeye karar verdi. Bunun için müsait 3 yer vardı. Birincisi Eskişehir, ikincisi daha içerideki Afyon'un kuzeyindeki Döğer, üçüncüsü ise Afyon'un güneyiydi. Komutanlar bu noktalar üzerinden alternatif planlar oluştura dursun, Genelkurmay Başkanı'nın öne sürmesi ve Başkomutanın onayıyla ortaya bir plan çıktı. Mustafa Kemal, Fevzi ve İsmet Paşaların kafasında olgunlaşan plan, Temmuz 1922 sonunda üst düzey komutanlarla paylaşılacaktı. 27 Temmuz'da Akşehir'de kolordular arası futbol turnuvası yapılacağı bahanesiyle gizli bir toplantı için bir araya gelindi. 28 Temmuz gecesi komutanlara planın genel hatları anlatıldı. 1. Türk ordusu Afyon'un güneyindeki dağlık alandan yüzünü Marmara'ya dönerek baskın harekatına girişecek, 1. Yunan kolordusunu kuşatıp yok edecek, geri kalan birliklerin de İzmir'le olan bağlantısı kesilecekti. Bunlar olurken 2. Ordu ise düşmanın kuzeydeki birliklerini tutacaktı. Plan cesurca ama çok da riskliydi. Planın işleyebilmesi için ana siklet merkezi olan 2. Ordu'dan 2 kolordu sessizce güneye kaydırılmalı, 1. Ordu ana vurucu güç haline getirilmeliydi. Plana tecrübeli General Yakup Şevki Paşa itiraz etti. Bu planı haddinden fazla riskli buluyordu. Paşa düşmanın bu gizli kaymayı fark edeceğini, fark etmese bile o bölgedeki Yunan tahkimatının güçlü olduğunu, bir aksilik karşısında ordunun elden çıkacağını söyledi. Başaramazsak bizi meclis önünde asarlar, tarih önünde hesap veremeyiz diyen paşaya, Mustafa Kemal milletin son gücünün bu olduğunu ve bu kuvvetle kesin zaferin gelmek zorunda olduğunu söyledi. Toplantıda plan onaylandı ve gerekli emirler yazılarak işler Batı Cephesi Komutanlığı'na bırakıldı. Yunan 4. Kolordusu Trakya'dan gelmeden taarruza geçmesi gerektiğini bilen Mustafa Kemal'in emriyle İsmet Paşa, askeri hayatının en büyük görevlerinden birini alarak 10 Ağustos'ta gizli harekatı başlattı. Tek bir taburun dahi çok büyük rolünün olduğu bu operasyon başarıyla devam ederken, becerikli General Trikupis bir şeyler sezerek tümenlerine tetikte olması emrini verdi. Ama tam olarak neyle karşı karşıya olduğunu o da bilmiyordu.
16 Ağustos'ta Fevzi Paşa'nın heyeti Akşehir'e gelirken başkomutan ise gizlice ayın 20'sinde buraya vardı. Onun varışından sonra Anadolu bir anda nefesini tuttu. Dış dünya ile iletişim tamamen kesildi. Karargahlara giriş çıkışlar yasaklandı. Tüm birliklere derin bir sükunete gömülmeleri için emir verildi. O kadar ki Rauf Bey'in başı olduğu hükümete ve meclise dahi taarruz günü hakkında tek kelime edilmedi. Ve nihayet saldırı için karar verilen tarih geldi çattı. 26 Ağustos günü Kocatepe'ye inen sis, kurtların av mevsimini müjdeliyordu. Cephe genelinde tarafların subay, er, top, tüfek, makinalı, uçak, kamyon ve benzeri araçlarının sayısı ekrandaki gibiydi. Her ne kadar doğrudan muharebelerin geçtiği yerde olmasa da tarafların 200 binin üzerinde adamı vardı. Büyük hengame, 150 milimetrelik Skoda toplarının 26 Ağustos sabahı ateşlenmesiyle başladı. 123 topla desteklenen 1. Ordu tümenleri var güçleriyle tepelere doğru hücuma geçti. Baskının ilk safhasında Yarma bölgesinde Poyralı Kaya, Kalecik Sivrisi ve Belentepe düşmandan alınmış, Kılıç Aslan, Çiğiltepe ve Tınaztepe ise hatları ele geçirilmesine rağmen tam anlamıyla alınamamış ve bu yüzden cephe yarılamamıştı. Kuzeyde 2. Ordu'dan 3. ve 6. Kolordular ihtiyatların güneye kaymaması için saldırıya geçip bölgesindeki rakibi tutmayı başardı. 5. Süvari Kolordusu da gece yarısı gizlice tırmandığı Ahır Dağı'ndan Sincanlı Ovası'na inerek düşmanın arkasına sarktı. Süvarilerin görevi cephe hattının arkasındaki demiryolunu tahrip etmek, ovadaki yedek kuvvetleri temizlemek, kuzeyden gelecek yardımı önlemek ve ikinci savunma çizgisine çekilmeye çalışan Yunan 1. Kolordusu'nu bozmaktı. Afallayan Yunanlar ise düşmanı durdurmak için 7. Tümeni güneye çekti ve akınları biraz yavaşlattı. Trikupis, Türk saldırısını boşa çıkarmak için 9. Tümen'in de güneye gelmesi gerektiğini biliyordu. Fakat İzmir'deki Hacı Enes'ti, Yakup Şevki Paşa'nın sahte saldırılarına kanarak 2. Kolordu birliklerini başka bir yere sevk etti. Ertesi gün durdurulamayan Türk tümenleri Tınaztepe, Erkmentepe, Kurtkaya gibi pek çok noktayı alıp yarma işlemini neredeyse tamamladı. Sadece Çiğiltepe'de Yunan kuvvetleri amansız bir direniş içindeydi. Bu bölgeyi almakla görevli 57. Tümen Komutanı Yarbay Reşat, sağındaki tüm tepelerin alındığını görünce kendisini Türk ordusunun aksayan bir parçası olarak gördü ve durumu gururuna yediremeyip intihar etti. Çiğiltepe aynı gün ele geçirilecekti. Aylarca geçilemez denilen tepeleri Türklerin 2 günde aradan çıkarması üzerine Trikupis, kuvvetlerini zor da olsa Sincanlı Ovası'na indirdi.
Savaş alanından habersiz Hacı Enesti, gerçeklikten çok uzak bir emir vererek ordularına hücum etmelerini söyledi. Trikupis bu emrin uygulanamayacağını biliyordu. Çünkü kendi 1. Kolordusu mevzilerden atılmış, onun etkisiyle 2. Kolordu da çekilmeye başlamıştı. İki kısmı da emri altına alan general, Afyon'u ve civar köyleri yakarak geri çekilmesini sürdürdü. Çekilmenin Eskişehir-Bursa yoluna doğru değil, Uşak-İzmir yoluna doğru olması Türkleri sevindirdi. Av kapana girecek gibiydi. Uşak demiryolunu hayati öneme sahip olarak değerlendiren Trikupis, Dumlupınar'a doğru çekilmeye çalışıyordu. Fakat her şey birbirine karışmıştı. 1. ve 7. tümenden oluşan gruptan haber alamıyor, kim nerede tam olarak bilemiyordu. Tek umudu elindeki 7 tümeni bir şekilde Dumlupınar direnç noktasına çekip İzmir yoluna çıkabilmekti. Türk tarafı da birlikler sürekli çatışmada ve hareketli olduğu için iletişimde aksaklık yaşıyordu. Ama tümen ve ordu komutanları neredeyse 10 yıldır aralıksız savaşan tecrübeli askerlerdi. Savaş tecrübesinin üst düzeyde olması ve birliklerin hangi komutana bağlı olursa olsun birbirlerini destekleme bilinci de işleri rakibe oranla kolaylaştırıyordu. 28-29 Ağustos'ta genel akış şu şekilde oldu. Trikupis grubu olarak adlandırılan 5 tümenlik ana Yunan grubu, 1. Türk Ordusu'nun 4. Kolordusu tarafından doğudan ve güneyden sıkıştırıldı. General Frango'nun 1. ve 7. tümenlerinden oluşan grup güneyden Dumlupınar'daki 3. savunma çizgisini tuttu. Ama 1. Kolordu onları buradan attı. 23. tümeniyle de Trikupis grubunu güneybatıdan sararak Dumlupınar geçidini kapattı. 5. Süvari Kolordusu da Trikupis grubuna Kütahya tarafından destek gelmemesi için yolları temizledi ve 14. tümeniyle de düşmanı kuzeybatıdan kuşattı. İkinci Ordu'nun 6. Kolordusu 29 Ağustos akşamı Yunan ana grubunu kuzey ve kuzeydoğudan sardı. 3. Kolordu ise Kütahya'ya kadar uzanan sahada emniyeti sağladı. Nurettin Paşa Akçaşar'da, Yakup Şevki Paşa Beşkarış'ta karargah kurduğunda Trikupis çoktan Murat Dağı, Dumlupınar, Çal üçgeninde Aslıhanlar'da kapana kısılmıştı. Haber derhal Afyon'da harita başındaki Mustafa Kemal, Fevzi ve İsmet Paşalara ulaştırıldı. Birbirlerine bakıp gülümseyen paşalar yarının zafer günü olacağını anladılar. 30 Ağustos'un ilk saatleriyle 4. Türk Kolordusu amansız bir top atışı başlatır. Ardından bu top atışına kuzeyden yaklaşan 16. ve 61. tümenler iştirak edince Trikupis 7 tümenle çembere alınmış olur. Kuvvetleri ateş altında giderek eriyen general, çemberi yarmak için karşı taarruzlar yapsa da kendisine bir çıkış yolu açamaz.
Birinci Kolordu 4 gündür ihtiyatta olan 2. Kolordu'nun da desteğiyle Yunanların son umudu Frango grubunu Kaplangı Dağı civarında döverken akşama doğru güneydeki 4. Kolordu süngü hücumuyla Adatepeler kısmını ele geçirir. Trikupis için artık her şey bitmiştir. Ne yardım vardır ne de ordusunu buradan çıkartabilecek bir olanak. Zafer Tepesi olarak anılacak yerde muharebeyi yöneten Mustafa Kemal sevinçle "Hacı Anestis, gel de ordularını kurtar" diye bağırır. Bu sevinç nidası muharebenin zaferle bittiğinin göstergesidir. Trikupis ise son umut 5. Tümeninden geriye kalanlarla gecenin karanlığından da faydalanıp kendini zar zor batıdaki Kızıltaş Vadisi'ne atar. Kendilerini Kızıltaş'a atan bitkin Yunan askerlerinin kabusu daha bitmemiş, 5. Kolordu'nun süvarileri gecenin örttüğü vadiye girince Kızıltaş adına yakışır bir renge boyanmıştır. Hızla yayılan zafer haberi sonrası Yunanlar bulundukları tüm konumlardan çekilmeye başladı. Türk kuvvetleri ise Mustafa Kemal Paşa'nın 1 Eylül'deki "Ordular, ilk hedefiniz Akdeniz'dir, İleri" emriyle düşmanı takibe geçti. Bu sırada Trikupis ve bazı Yunan subaylar savaş alanına yakın bir bölgede esir alındı. Durmaksızın düşmanı kovalayan Türkler 9 Eylül'de Yunan'ı İzmir'den denize döktüler. Eylül bitmeden de Anadolu Yunanlardan temizlemeyi başardılar. Böylece Kurtuluş Savaşı'nın askeri safhası neticelendi. Ve İzmir'den Kars'a kadar Anadolu'da her zaman olduğu gibi yine Türk süvarilerinin nal sesleri duyulur oldu.